Orada da yarı yolda bırakıp giden çok, inan bana. Orada da umursamayan, arkasını dönen çok, inan bana. Yani senin yaptığın adamlık, insanlık her şeyden önce.
Teşekkür ederim.
Bunun için teşekkür ediyoruz. Ee, böyle bir talebin vardı, biz de gerçekleştirdik. Seve seve her zaman da o konuda müsaadelisin. Hastaneye istediğin zaman gidebilirsin. Ama yani sağlık daha ciddi bir problem olsa bile umursamayan da çok, bunu da bil. Adnan bir şey diyordu.
Ee, Seda Hanım, sabahtan beri söyleyip söylememe kararsızlığındaydım ama e, şunu söylemek istiyorum ben. Sen daha önce dedin ya abi, e, sağlığı yerine kavuşsun. Bu normal bir sağlık değil. Şu an bahsettiğiniz şey psikolojik bir rahatsızlıktan bahsediyoruz e, hep beraber. Ve yarın öbür gün sen buraya geldiğinde konuşmaya başladığında tekrar aa deyip kaçıp gitse bu evden sen konuşabilecek misin? Sen tekrar bu ilişkiyi gözden geçirelim diyebilecek misin? Tekrar hastalığını yükseltmesin diye sen yine bunları içine atacaksın. Yine kendine zarar vereceksin ve bunların hiçbirinden bahsetmeyeceksin. Aycan da bu vesileyle bu olan olaylarda ne bizim üstüne gitmemizi sağlayacak, üstlerine gitmeyeceğiz, ne de sen bu ilişki hakkında tekrar yapıcı şekilde, yani yıkıcı şekilde ya da ne bileyim ne konuşacaksan konuşamayacaksın ve sadece bu olaylar konuşulmadan kapatılıp gidecek. Ben de bunu düşündükçe bu bana daha farklı şeylerden yükselttiriyor. Burada yaşanılan birçok şeyi Seda Hanım da gördü, ben de gördüm, Tankut abi de gördü. Burada ne olaylar yaşandı? Kız aşık, aşık olduğu kişiye gözünün önünde aşk yaşadı. O kişinin psikolojisi bozulmadı. Burada neler oldu? Kimsenin psikolojisi bozulmadı. Sen bu kıza dört dörtlük davranmışken bu kızın psikolojisinin bozulacağı tek bir olay yaşamadı bu evde. Ailevi olarak bir şey diyemem ama ailesi de geldiğinde tavırlarıyla ve Aycan'ın da bugüne kadar söylemleriyle bu psikolojik sıkıntısını sana bağlıyor. Burada hiçbiriniz düşünüyor musunuz abi veya kızlar evinde bu adamın on, Aycan'a psikolojik sıkıntı verebilecek bir şey yaşattığını gören var mı? Düşünen var mı?
Yok. Asla. A- Adnan sen duymadın. Sen burada konuşurken bütün kızlar evi bu kadar doğru konuşulmaz diyordu.
Evet.
Bunu diyen isimlerden birkaçına söz vereceğim şimdi Gözde.
Ya Seda Hanım, hepimiz böyle düşünüyoruz. Tabii ki söz konusu sağlıksa kelimeler tükeniyor, bir şey diyemiyoruz. Ama ortada bir ilişki var. Ortada olan birçok şey de var. Yani evet, kusursuz davrandı Onur Aycan'a. Yani hepimizin söylemek istediği ama ortada sağlık olunca söyleyemediğimiz, çekindiğimiz şeyi Adnan çok cesur bir şekilde söyledi.
Evet.
Yani hepimizin fikri bu, emin olabilir.
Bir de bir şey daha var. Bunu da ben buradan sevgili izleyicilerimize iletmek istiyorum. Efendim, Aycan rahatsızlandığındaki Allah'ımıza bin şükür ölümcül e, bir kaza, bir trafik kazası, korkunç bir hani kriz, hani hayati tehlikesi olan bir durum değil, psikolojik bir rahatsızlıktı. Bakın biz buradaki adaylarımızın her birinin ailesinin her bir ferdiyle iletişim içerisindeyiz ki Nurcan Hanım, yani Aycan'ın annesi bizim evimize konuk olmuş bir insandı. Üstelik yakın zamanda siz de biliyorsunuz.
Biz finalde Aycan'a ulaşamadık, ailesine ulaşamadık, kapısına insan yolladık ulaşamadık, Onur yolladı ulaşamadı, Onur ulaşamadı. Bu birkaç gün devam etti.
Hastaneye gittiğimde e, hastanenin bahçesinde Nurcan Hanım'la konuşma fırsatı buldum. E, bir haftadır süregelen sorunlarla, burada arkadaşlarla tartıştığımız bütün sorunları kendisiyle konuştum. E, dedim böyle rahatsızlıklarım var. E, Nurcan Hanım da beni anladı. Anlayışla karşıladı. E, ondan dolayı da ben durumu çok fazla uzatmadım Seda Hanım.
Evet, zaten o da kızının derdinde.
Ee, yani sonuçta o da bir annedir. Ben de e, dile getirdim bazı şeyleri.
Tabii ki.
O da anlayışla karşıladı. Ben de konuyu kapattım.
Artık iletişim halindesiniz ama.
Yani şöyle iletişim halindeyiz. Ben Aycan'ın sağlığı için elimden ne geliyorsa yapacağımın sözünü annesine verdim.
E, <clears throat> çünkü bu bizi öyle bir duruma düşürüyor ki sanki kalpsiziz, insanların sağlıkları bizi
Altını tekrar çiziyorum.
Biz sosyal medyada biliyorduk nerede olduğunu.
ilgilendirmiyor veya işte burada değil diye bir ulaşmak için kapısına üç kere gidilen, her türlü akrabası, ailesi, kendisi üç gün denenen ve sonra sosyal medyadan e, rahatsızlandığını gördüğümüz bir durum ki bize ulaşılabilirdi.
Ulaşılmak, ulaşılmak adına her şey
Bunu hak etmiştik.
Ya ya abi şöyle bir şey var.
yapıldı.
Ee, üç gün boyunca gidildi ama e, ikinci gününde sosyal medya hepimiz kullanıyoruz. Keşfette karşımıza geliyor.
Evet.
Aynen Seda Hanım yani.
İkinci gününde bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bu hasta hanımefendi ikinci gününde tırnak yaptırmaya gidiyor ama bunu da paylaşıyor.
Evet. Kirpikleri de çıkmış.
Peki çok
Ve son olarak
Kusura bakmayın.
enteresan değil mi bu yani? Siz ulaşamıyorsunuz ama kirpikçi, kaşçı, tırnakçı ulaşıyor bu kıza.
Hiç kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
son olarak da Seda Hanım, önce Onur abimden çok özür diliyorum. Abi çok özür diliyorum. Affet beni. Bugüne kadar sustum. Sadece tek şunu söyleyeceğim. Olayla ilgili değil. Psikolojik rahatsızlık diyoruz ya devamlı bu olaya.
Evet.
Seda Hanım, şu anda ben bunu psikolojik yaşıyorsam, şu anda sadece burayı yıkıp döküp e, desem ki psikolojik rahatsızlığım var. Siz beni nereye götürürsünüz? Psikiyatri. Değil mi?
Evet.
Bu kadar yani psikolojim, e, psikolojik rahatsızlık değil aslında.
Psikolog yetmiyorsa psikiyatri.
Bu istenildiği zaman e, çocuklarını götüren aileler de var e,
Evet.
Doğru.
tedavi alsın diye. E, veya karı koca ilişkisinde sıkıntı yaşadığında gidebile, gidebiliyor.
Tabii ki. Evet. Evet.
Veya kendimde sıkıntı gördüğümde kendi kendime
Her şeyde.
Her şeyde gidersin iş.
mücadele vermek yerine bir doktora danışabiliyorum.
Hep yani.
Yani bunun rahatsızlık veya ileri bir boyuta gelişmesine gerek, gerek yok.
Tabii ki.
İstenildiği zaman gidilen bir yer.
Yani ben zaten Adnancığım onu söyledim. Hani Allah göstermesin asla da hiçbirinize, yakınlarınıza, hiçbir izleyicimizin başına vermesin. Hayati bir tehlike, önemli bir kaza, o an yaşanan bir şey olur.
Yok ya madem öyle itiraf
Haber alınamaz. O zaman perişan oluruz zaten, yapacak bir şey yok.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.